Evet arkadaşlar, şimdi biz Scary Teacher oynuyoruz. Buraya bastık ve şimdi size göstereceğim nasıl oynanır. Şimdi arkadaşlar bunu yapacağız.
Oh, what a pleasant day it is.
Size konuşmayacağım. Size demiştim, telefondan da indirebilirsiniz. Arkadaşlar. Şimdi oraya koydu, şimdi dışarı çıkmayacak, oraya gidecek. Biz bekleyelim. Biz bekleyelim. Kapımızı açalım. Hemen buraya gelelim. Bunu açalım. Bunu alalım. Koşalım. Koyalım. Bunu da üstüne örtelim. Ve kaçalım. Bu basitti. Diğer şey görevler zor olacak. Şimdi bunu biz yaptık. Ne yapalım? <laughs> Kapıyı. Şimdi arkadaşlar Missus D'nin oraya girmesini bekleyeceğiz. Missus D. Gitsene Missus D.
Today's the day I make the front cover of the paper.
Şimdi bakın ne batacak.
I mean, who else could it be?
Koydurmuş.
Ah! My hand! My hand!
Gördünüz mü?
Oh, it hurts so bad!
Ve bu kolaydı. Bunu başardık. Bu bitti. Şimdi diğer işine geçelim. Ve böyle diyor, nasıl seni öyle yapacağız diyor. Tamam, yaparım. Ben yaparım.
Hmm, I'm definitely the best chef in the world.
Başladık. Şimdi bunun yemeğin içine bir şey dökeceğiz ama ben bilmiyorum. O kırmızı şeyi denemeyeceğim. Kırmızıyı denemeyeceğim. Sarıyı deneyeceğim. Şimdi içeri girdik. Şimdi anahtar buranın halının altında. Halıyı da yere kapatalım. Burayı açalım. Zıplayalım. Yemeğinin içine bir şey dökeceğiz ama bilmiyorum. Ben bunu dökeceğim.
Ve gidiyoruz. Dökmeye gidiyoruz. Döktük ve kaçıyoruz. Kaç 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 kaç.
I'm looking forward to having my favorite breakfast.
Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Kaçtık şimdi de o gidip tartacak. Bir şey olacak ona. Kusacak mı bilmiyorum. Biz buraya gelelim.
Oh, yummy, yummy, yummy.
Şimdi bakın arkadaşlar. Tartacak ve
It tastes so bad.
kustu. Bunu da başardık. Şimdi arkadaşlar bunun televizyonu bilmiyorum, bir şey yapacağız bunun televizyonuna.
<laughs> This will always be my favorite show.
Ve gidip buradan baltayı al- alacağız. Alacağız baltayı. Balta aldık. Oradan çıkmalı. Biz de onun çıkmasını bekleriz. Oh, dışarı çıkabiliriz. Nereye gidiyoruz? Buradan bakalım. Nereye gidiyoruz? Onun televizyon odasını biliyorum. Size geliriz demiştim. Balta yatılıyormuş bu lan. Bilmiyorum. Ben onu bilmiyorum. Televizyon odası tam burada.
What should I wear to the masquerade party? Of course, <laughs> I can look
Gelelim ve kaçalım kaçın. Kaçın kaçın. Kaçalım şimdi bunu da atalım. Şimdi bakacağız. Bakalım ne olacak. O teyze bakmaya gidecek. Ve gördü, gördü ki televizyona bir şey olmuş. Bakın.
No, what happened to my T V? My favorite show was about to start.
Şimdi arkadaşlar diyor ki Mısır Steve'nin bir şey yapacağız Mısır Steve'ye. Şimdi başlıyoruz.
What should I wear to the masquerade party?
Mısır Steve'nin pantolonunu çizeceğiz.
Of course, <laughs> I can look good in everything.
Çizeceğiz galiba. Bilmiyorum. Ve kapıyı açalım, içeri girelim. Ve şimdi gidip makasımızı alalım. Bilmiyorum, bir şey parçanı girmek istiyorum. Biz de onun parçanı galiba çıt yapacağız. Yani keseceğiz galiba. Yukarı çıkalım. Çıkamadım dur. Ve pencereyi açalım. O yukarıya çıkmış. Lan neden çıktın yukarıya? Seni deli kadın seni. Deli kadın. Kadın delileşmiş lan.
I look fabulous today. <laughs>
Deli kadın. Deli kadın. Delileşmiş mi lan? Aynı. Burası da değil. Evet burası burası. Burada açalım. Parçalarını çizelim. Kaçalım. Kaçalım. Buraya gizlenelim şimdi. Çok yakın bir yere gizlendim ama beni burada bulamaz. Burada beni bulamaz mısın diye şimdi onun panto, paltosunu zırdık. Gidip bakacak ama zırhmış ölecek. Orada bakalım girdi. Mısır diye baka girdi. Bakın Mısır diye baka girdi. Şey demiyoruz. Bunu biz arkamda çeksek ve oraya girsek. Mısır diye, Mısır diye. Neresin hayır? Hayır, hayır. Ulan burada takıl. Ne yapıyor? Şıkıt şıkıt. Ya, ya.
Burada çünkü levye lazım. Açsana lan. Açın. Mısır orada ne yapıyor arkadaşlar? Mısır gidip oradan çıkaralım. Şimdi diyorsunuz ki neden abi onun yanına gidiyorsun? İşte onu o bug'dan kurt, kurtar, kurtarmak için konuşamadım. Kurtarmak için yani hala buraya çıkamıyorum ve çıktım. Buradan girmiştik. Mısır şu anda nerede? Mısır neredesin? Şu anda galiba banyoda. Lan gelsene. Gel. Gelmiyor. Bakalım bunun burada da pantolonu var. Burada Mısır değil. Arkadaşlar bir telefon düzeltip geliyorum. Arkadaşlar pazarcıma görevini yaptım ben. Telefonu düzelttim. Gittim onu oradan çıkarttım. Sonra ondan kaçtım. O da gitti baktı ki pantolonu kırılmış, pantolonu kırılmış ve ağlamaya başladı. Şimdi bunun altını kafesine bir şey yapacağız ama bilmiyorum.
I like tea so much.
Biz şeyden marketten diken alalım bir tane. Market. Bunu alalım. Bunu içelim. İçelim, içelim. İçemiyorlar. İç. İçmiyor. Alalım bunu. Ve gidelim. Oradamışmış lan. Orada mıymış? Gitsene ulan kadın. Mısır değil, buradayım, buradayım, buradayım. Mısır değil. Ben hemen buradan görevimizi yapmaya başlayamadık. Bu ya kıramıyoruz. O nerede şu an? Nerede?
Sana lan. Koydum. Ve kaçın. Kaçalım şimdi de. Kaçın.
I will make sure you'll never bother me again.
Kaç kaç kaç. Yakalamıştı. Şeyim gitti lan. Kalbim gitti ulan. Kadın kalbim gitti. Hain kadın. Kalbimi gitti. Kalbim az kalsın bitmişti. Bakın şimdi. <laughs>
Is there a secret wish inside?
Yakalayamadı bizi ama bakın yirmi beş para kazandık. Ve şimdi geldik bu göreve, kediyi kurtarma göreviymiş diyor. Kediyi kurtaracağız. Ve kediyi kurtaracağız. İşkence odasından
I'll locked in here forever.
anahtarı alacağız ve altıncı kapıya, sonuncu kapıya gelene kadar söyleyeceğim. Sonuncu kapıyı, sonuncu kapıyı bitiren, bitince, bitince size de sizinle vedalaşacağım. Çok güzel bir videoydu diyeceğim ve sizinle vedalaşacağım. Bu ne lan, çıkamıyorum. Bu ne lan, bu ne lan, bu ne lan. Çık çık çık. Çıktım. Açtım penceremi. İşkence odası neredeydi? Burada gidelim. Aha! Buldum lan. Tekte buldum lan. Tekte buldum. Tekte buldum. Tekte buldum lan. Burası biraz kendi odasına çıkıyor. Kedimiz nerede? Nerede lan kedinin yeri?
Dolaşacaklar. Oraya git oraya. Oraya git.
Naughty cat again.
Bitirdik.
How come that naughty cat just vanished?
Bitirdik. Bunu da kazandık.
I will find out.
Bunu da kazandık. Bunu da bitirdik. Ve şimdi bir şey yapacağız yine. Bir şeyler yapacağız. Yine ona. Onun galiba pastasını patlatacağız. Evet, onun pastasını galiba patlatacağız. Ve o bir yerlere gitsin. Bakın ikili reklam oluyor burada. Yükleyebilirsiniz. Tablette de yükleniyor. Telefonda da yükleniyor. Şimdi biz onun tortunu patlatalım ona. Görmüze odaklanalım ama. Anam anam anam. O nereye geçeceğini içmeliydim. Hemen hemen. Hemen içeyim hemen hemen. Alayım seni yine geçeceği içeyim seni. Benim markette bir içecek vardı şimdi gül gül gül. İçtim dikkat dikkat. O da biz de hemen mutfağa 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 gidelim. Lan o nereye geliyor? Geliyorum burada. Geliyorum buraya geliyor. Evet buraya geliyor.
I will hang you by your tail.
Yakaladı işte be. Bu ne diyor lan? Bu ne lan? Bu ne? Bu ne?
Yakalandık be. Mutfaka geleceğini bilmedim. Ben orada oyalandım. Alamadım onu. Şengi alamadım. Orada ıı, oyalandım ben.
Yummy, yummy, yummy.
O pastasını koyup oraya gidecek. Biz de o sırada onun şeyini alacağız. Biz buradan anahtarı alalım. Alalım buradan anahtarı. Kapatalım buraları. O şimdi oraya gidiyor mu? Nereye gidiyor? Mutfağa mı? Mutfak. Hayır, hayır, hayır. Hayır be, hayır be, hayır. Ne yapacak o mutfakta? Ne yapacak? Ne yapacak? Ne yapacak? Ben de bilmiyorum arkadaşlar. O mutfakta ne yapacak? Hayır, mutfaktan dışarı çıktı. Mutfaktan dışarı çıktı. Biz de gidelim. Onun pastasını yok edelim. Ana. Annem. Enerji içeceği lazım anam. Bu ne lan? Enerji içeceği mi lazım? Bu ne lan? İşte bak. Boku yedik. Boku yedik. Yedik boku. Ben burada video bitiyorum arkadaşlar. Ve hoşça kalın. Bye.